Diyelim ve yeni transfer Aboubakar'ın son on yedi, on yedi maçta, bakın ileride demiyorum galiba iki buçuk sene gibi mukavele yapıldı belki, yanlış mı söylüyorum?
İki buçuk artı bir hocam.
Öyleymiş.
Yani totalde üç buçuk.
İki buçuk artı bir süreçte bir transfer yapıldı. Ama bu on yedi maçta kalan on yedi maçta nasıl bir etki yaratır hocam Aboubakar? Yani bir şimdi giden de boş bir, bu hafta seyrettim. Weghorst'ta çok da hoşuma gitti nedense. Biz ligimizde oynadığı için Banko doksan dakika Manchester United santrfor oynadı ya.
Müthiş maç oldu yalnız. Yani çok güzel maç oldu o maçta.
Ya çok güzel maç oldu ya. Arsenal Manchester United maçı bayıldım.
Evet.
Sanki Arsenal şey gibi geliyor mu sana hocam? Biraz sonra gideceğiz yemeğe. Bak Turan Mescidi'nin lafıdır. Ben skoru mukora bakmam. Kaç kaç ben ilgilendim. Arsenal da pek ilgilenmiyor skorla gibi hocam. Ha?
Fenalar çok.
Çıkıyor oynuyorlar. Çok zevkli oynuyorlar. Skora falan da bakmıyorlar sanki.
Hocam o gençlik, o tempo, o oynama isteği, motivasyonu benim çok hoşuma gidiyor.
Ya benim de benim de.
Çok eğlenceli bir takım oldu yani.
Çok.
E, e, takdir kültürü demişken hatırlatayım Arteta.
Hatırlatayım derken benim seni hatırlatmamı istiyorsun. <laughs> Tamam hatırlatıyorum izleyiciler. <laughs> Zamanında <laughs> Önder Hoca, Sayın Önder Hoca üç sene önce Arteta iyi geliyor demiş. Ya dedim ne iyi geliyor hocam?
En dipteyken, kovulmak üzereyken.
Dipteyken, dipteyken. Ya var onda bir şeyler. Şeyle çalıştı. Pep'le
Hocam sadece çalışması değil. Pep Guardiola bir adamın arkasından bu kadar ağladıysa o bir şeydir zaten bir.
bir şeydir. Evet senin çıkarımında oydu zaten.
İkincisi oynatmaya çalıştığı oyun çok zor bir oyundu.
Hı-hı.
O zaman alacak bir şeydi.
Tabii süreçti.
Evet.
Hatta bir gün sormuşlar hocam. Girdim lafına da bir, bir nasıl oynar? İşte o zamanlar gegenpressing falan yok. İşte pres. Tam saha pres var. O jargonla anlatalım. Tam saha pres. Nasıl? Bir teknik adam diyor ki çok ünlüydü unuttum. Ancak bir senede oturur diyor. Ben arttırıyorum diyor. İsveçreli neydi teknik adam İsveçreli?
Sven Goran Eriksson mu?
Eriksson. Yok yok İsveçli değil İsviçreli. Alman Almanya'da çok çalışan Fitz
Otmar Hitzfeld.
Ottmar Hitzfeld.
Ha.
Evet ondan sonra. O diyor bir senede oturursanız çok şanslısınız diyor. Yani şey anlatmıyor. Bazı şey hakikaten süreç alabiliyor hocam. İki sene diyor mesela. Daha iki seneydi tam bu hikayeyi oturtup o, o, uygulayabilmek için. Tabii şimdi çok daha fazla ilerledi bu işler ama. O yüzden yani Arteta'nın seçtiği oyun dediğiniz gibi sürece ihtiyacı olan bir oyun.
Hocam, a, e,
Ve muazzam yıldızlarla yapmıyor bunu herhalde değil mi? Acayip pahalı bir takımla mı yapıyor?
hocam Odegaard falan şaka bu.
Odegaard, Odegaard ayrı şak.
Ay bunlar ama bunlar yani genel kabul ilk başta tabii ki büyük oyuncu olacaklar diye ortaya çıkan oyunculardı ama sallanırken yakaladı da bu sonuçları bu, bu noktaya getirdi.
Öteki değil mi? Yani bunları pik de almadı.
Tabii ki yani Saka'ya da gel hemen oyna o kadar kolay değildir.
Değil.
E, Zinchenko dışlanmış.
Martinelli gene.
Martinelli.
Tabii dışlanmış bir Zinchenko'dan şimdi takımın en önemli oyuncusunu yarattı yani.
Diyorsun ya.
Oyunu o mu kuruyor, tempoyu o mu yaratıyor? Vites on, Zinchenko, Zinchenko'nun elinde. Yani e, City'de oynayamaz duruma gelmişti.
Weghorst'tan buraya geldik hocam.
Evet. Geldik ama son olarak şunu da söyleyeyim.
Granit Xhaka da hocam.
Şakayı zaten söyledik.
Çok iyi.
Hocam e, Arteta Marcelo Bielsa'nın tarif ettiği bir şey var. Yeni fikirleri olan bir adam deli muamelesi görür hep.
Güzel.
Ama ne zamana kadar? Ta ki fikirlerini ispat edene kadar diye. Şimdi ispat etti fikirlerini. Bu sene şampiyon olur olmaz ayrı konu.
Çok güzel.
O akıcı futbolu oynattı. Oradan dönelim tekrar şeye. Ee, hocam Aboubakar Beşiktaş'ın çok sayıda saha içi problemini çözümünün en önemli parçası olur. Cenk'le oynamak kolaydır. Aboubakar'la oynamak da kolaydır. Cenk ve Aboubakar'ın birlikte oynaması Beşiktaş için çok daha kolaydır. Birlikte derken biri önde, biri sol kanatta, biri önde, biri arkada, biri önde, biri sağda. Bu denendi, başarıldı daha evvelden.
Ben bir de fotoğraf gördüm.
Yani kombinasyon işi çok uygun oyuncular bunlar.
İkisi bir de denendi ve sonuç alındı denendi.
Tabii, tabii. Alındı.
Ben bir fotoğraf gördüm. Şenol Hoca zor tutmuş bana göre. Benim benim algım tabii şey.
Neyi?
Sarılıyor, hoş geldin diyor. Bence üç dört kere sarılmak istiyor. <laughs> Gel, gel ya neredesin diye sarılmak istiyor ama sadece bir kere sarılmış fotoğrafta. Çünkü söylemleri de öyle. Hakikaten çok ihtiyacı var değil mi hocam?
Tabii var.
Ya bir sarılmış ama üç dört defa daha sarılmış değil mi? Yani şey olmasın diye sarılmış bence.
Var. Bu arada Aboubakar klasik santfor tipinin çok dışında bir forvet. Hem santfor özelliği var, hem forvet özelliği var, hem playmaker özelliği var. Oyun kurucu özelliği var. Kaleye yakın veya uzak bir oyun kurucuyu da oynayabilen. Bazen driplingle kuruyor oyunu, topu taşıyarak kuruyor. Bazen pasıyla kuruyor, bazen kombinasyon, kombinasyonla kuruyor ama çok iş görüyor.
Tabii.
Yani Sergen Hoca ile şampiyon olunan yılda yani e, kenara çekildiği güne kadar oyunu da kurdu yani.
Koşusuyla kuruyor o zaman tabii.
Sadece Ghezzal'a bırakmadı işi.
Hakikaten yani o olmazsa olmazdı belki şampiyonluk yani.
Öyleydi.
O olmazsa olmazsa olmazdı.
E, o bakımdan ben çok önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Fark yaratacak diyorsun şu on yedi maçta da yani.
E, Beşiktaş buradan ders alır mı?
Kısa vadede de.
Almalı. Çünkü o oyuncuyla itiş kakışa girmeden önce maliyet hesabına bir bakılmış olsaydı bugün çok daha fazlasını vermek zorunda kalmayabilirdi ve sahip olarak devam edebilirdi.
Hocam maliyeti bazen çok çıplak değerlendiriyorlar.
Yani bu, bu, bu...
Bir maliyet faydayla beraber en sonunda çıkacaktır. Esas olan fayda maliyet meşhur şeyimiz. Bir de o gidecek, orası boş kalmayacak. Birini alacak. <laughs> Ya biri gelecek. Yine bir para verecek. Onu da çıkarman lazım. Bunu da hesaplaman lazım.
Hocam temel sıkıntılardan bir tanesi şu. Real Madrid'i hariç tutarak söylüyorum. Real Madrid kulübü hariç dünyadaki diğer bütün büyük kulüpler için söylüyorum.
O kulüplerden daha büyüğü var. Daha çok parası olanı var. Daha çok imkanı olanı var. Belki daha büyük değiller ama daha zenginler. Futbolcu için tek seçenek değil. Real Madrid değilseniz futbolcunun başka seçeneği vardır. Basıp gidebilir.
Gider. Ki böyle de olmalıdır.
Basıp gidebilir.
Ha yıllarca şeyden Bosman kuralından mı?
Yani sizden ayrılabileceğini düşünün.
Tabii. Hocam biz de yıllarca Bosman kuralı önce ben o dönemde de top oynadım, futbol oynadım. Abi ya gerçekten esir gibiydiniz. Yani seni bir yere yollamam ve seni oynatmam cümlesiyle insan yönet, takım yönetiliyordu.
Evet.
Mesleki etkileriniz, mesleki birikiminiz olması gerekmez. Seni takımdan keserim, seni bir yere yollamamla yönetim yönetiyordu.
Evet.
Seni takımdan keserim, teknik adam yönetiyordu oyuncuyu.
Doğru.
Böyle yönetmeyeceksiniz. Siz o kulübün çekiciliğiyle, o, o kulübün ihtişamıyla, o kulübün kültürüyle, o, o kulübün yetkinliğiyle, teknik adamın yetkinliğiyle yöneteceksiniz futbolcuları. Öteki türlü korkutarak, korkutuyla yönetilmez oyuncu. Öyle yönetildi yıllarca bu iş. O yüzden gidebilmesi bence çok daha doğrusu bu işin istediği yere gidiyor.
Gidebilir. Yani çünkü oyuncuların yapabileceği süre belli. O yüzden kendi kazanımlarına da bakarlar. Gayet de doğaldır bu.
Doğru.
Daha önce olmalıydı ama e, ne olursa olsun Beşiktaş yapabileceği en doğru transferi yaptı. Alabileceği en o mevki için en doğru işi yaptı.
O mevki için değil mi hocam?
Taraftarların da e, belki çok büyük bir sempatiyle bakmıyor olabilirler. Ama zannettikleri gibi değil bence durum. Çünkü ben Sergen Hoca'nın açıklamalarından anladım ki yani burada en masum zaten Sergen Hoca yolu göstermiş.
Evet, biraz ifşa da oldu, nasıl oldu değil mi?
Oyuncuya muhatabı da ama bazen hocam açıklık açıklık iyidir.
İfşa oldu. Gerekir. Tabii ifşa demeyeyim de şeffaflık gerekir abi.
Kulüp kulübünüze hizmet, hizmet bazen böyle olur.
Böyle doğru. Doğru.
Yani hem kamuoyuna hem kulübe doğruyu göstermek bazen böyle olur.
Bence doğrusunu yaptı Sergen.
Bence Sergen Hoca on numara bir şey yaptı. Çok doğru bir iş yaptı. Herkese yol gösterdi. Kulübe bazen hizmet budur yani.
Peki hocam, sana şey sorayım. Kol kırılır yen içinde mi kalır?
Hayır.
Yoksa şeffaf mı olmak gerekir?
Bazen e, kırılır içinde kalır, bazen şeffaf olmak gerekir.
Tamam.
Duruma göre.
Onun, onun tamam daim <laughs> duruma göre iyi, güzel bir şey. Duruma göre yani hocam.
Duruma göre.
<laughs>
E, tabii. Po- politikaya giriyoruz hocam.
Politikaya giriyoruz hocam. <laughs> Doğru, doğru, doğru.
Oy, oyu verir misiniz bana?
<laughs>
Siz? Tamam. Berk'ten aldık bir oy.
Berk'ten, önemli olan Berk'ten oy almak hocam. Geliyor yavaş yavaş Berk zaten seyretme.
Hocam. Hocam bu arada şunu söyleyeyim. Ben hayatımda sınıf başkanlığına bile aday olmadım yani. Bir adam neden bir şey yönetmek ister onu da hiçbir zaman anlamadım. Ya on dakika teneffüs var.
E demin komutandır hocam, alay komutanı, şey, alay komutanı dedim, şey, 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 manga komutanıydım bak.
O, hocam or- orada seçiliyorsunuz. <laughs> Seçiliyorsunuz.
Ha seçiliyorsunuz tamam.
Askerde onbaşıyken manga komutanı oldum, seçildim diye.
Ya, ama mevzu olmasa inanacağız Berk. Daha, daha <laughs> programa girmeden önce nasıl manga komutanı olduğunu anlattın hocam.
<laughs> Program başında. Doğru.
Diyelim. Ya Beşiktaş'ın mevzusunu konuşuyoruz ama hocam.
Ee, ama
Bir şey mi söyleyeceksiniz pardon.
hocam sınıf başkanı, o, yani şeye hayret ederdim. on dakika teneffüs var. Gezme var, tozma var, top var, kızlar var. Yani e, eğlence var. Ya o on dakika ben gezeceğim, tozacağım. İşime bak on dakika ya. Şahane bir on dakikayı niye başkalarının işte konuşanları, şımaranları yazarak geçireyim ki yani?
Niye başkanlık yapayım ben? <laughs>
Büyük saçmalık yani.
Dayak yemiyorsun hocam. Tabii biz, konuşanlar da listeye vardı, biz dayak yerdik.
Öyle mi?
Başkansan dayak yemiyorsun yani, bir şey yapacaksın. Yok hepsi değişti şimdi hocam da. Şey, Ee, ne diyecektim? Konumuz Beşiktaş ama Fenerbahçe'deki bir şeyden bir hakem olayına girmek istiyorum sana hocam. Ya bir çocuğu, bir futbolcuyu böyle atmayacaksınız kırmızı kartla. Evet, alkışladığı pozisyonu anlatıyorum. Bırak bir bekle, bir sarı kartlık harekettir. O kadar çabuk çıkardı ki. Alkışta devam sürünce hemen kırmızı kart döndür. Yapmayın ya. Bir harekete iki suç, iki şey yaptı, ceza verdi yani.
Evet.
Hatta Batshuayi bile yapma dedi adama yani. Ya bu kadar sertliklerin olduğu, şeylerin olduğu, sarı kartların zar zor çıktığı yerde şu hop kırmızı kart. Tamam, otoriteyi sarsmak tamam anlıyoruz ama yapma. Bilmiyorum sana, bana çok ağır geldi o kırmızı kart hocam.
Ya bana da ağır geldi. Ben e, hala aynı şeyi söylüyorum.
Batshuayi'ye de ağır geldi. Ya zor olacak bu hakemlerle hocam.
Teknik teknik direktörlük için şart değildir. Ama hakem olmak için bence top oynamış olmak şart olmalı.
Vallahi ya. Bak bravo. <laughs> Bence daha güzel söyledin. Bir daha söyler misin bunu hocam?
Yani şart yani. Teknik direktörlük için şart değildir.
Kesinlikle değildir.
Ama hakemlik için futbolcu olmak, eski futbolcu olmak, en azından oynamış olmak şarttır.
Tabii.
Bence o öyle olmalıdır yani.
Bak daha da ileri gidiyorum, oynamış olmak şarttır hocam.
Tabii oynamış olmak şarttır yani.
Oynamadan pozisyon hissiniz gelişmiyor, olmuyor yani. Hakikaten bu böyle adam sağ ayağını kaldırır, bu bir tabandır, fauldür olmuyor. Hakikaten o tabanı bir kere ya size kalkacak ya siz kaldıracaksınız tabanı böyle hareket. Bunu yaşamak lazım. Ben de katılıyorum. Biraz futbol oynama. Ya bunu şeyi çok karıştırıyor hocam. Popüler, popülerlikle oynama, oynamayı karıştırıyorlar.
Evet.
Şimdi popüler, popüler olmanın çok büyük bir katkısı olmuyor. O başka bir hikayedir popülerlik.
Evet.
Ama futbol oynamanın çok şey katacağını bir futbol mesleğinde tabii ki katkısı olacaktır ondan sonraki işlere yani. Onlar popüler olmakla anlatıyor. Dünyanın onu demiyoruz. Bu oyunu oynamakla ilgili söylüyoruz. Çok popüler falan onunla alakalı bir şey değil. O popülerizm başka bir şey.
Hocam bu oyunun yani her dalın bir alayı vardır.
Ha ama şey söylerler ya. Bak Maradona olmadı mı? Yahu ne alakası var şimdi?
Şart değil. Yani o olmak zorunda değil yani.
Değil.
O,
Değil. Başka özel, bir sürü başka özellik gerekiyor teknik adamlara yani.
onlar doğru örnek değil. Hocam her dalın yani politikanın da alayı var, okulu da var, mektebi. Sinemanın da alayı var, mektebi var. Tiyatronun da, şan, müzisyen onların da. Birçok işin alayı ve mektebi var. Yani alayda öğrenilebilecek şeyleri hafife alma şey çok yayıldı. Çok yani orada sanki hiçbir şey öğrenilmiyor gibi.
Hocam bak.
Yani yaşayarak öğrenmek kadar başka bir şey size öğretemez.
Katılır mısın? Tabii. Her işte yetenek gerekiyor.
Ya gerekir tabii ki yani.
Yetenek de bilgiyle olacak falan iş değil. İşte o alaycılık hocam, bu alay dedin ya, sahada bu işi yapmak yetenek o. Zaman zaman sana da gelmiş. Biz yapıyorduk öyle genç bir takımlardayken. Çocuğu anlatıyorlar. Geçen de biri söyledi, anlattı geçen gün işte bizim benim işte Ereğli Karamürsel.
Eczacı mı?
Yok yok Ereğli, Ereğli'ye gittik. Beraber gittik ya Karamürsel'e.
<laughs> Köfteye gittik.
Köfteye gittiğimiz zaman. Ereğli de benim köyümdü.
<laughs> Bahattin abiye.
Karamürsel Ereğlisi söyleyelim. Bahattin abiye gitmeden önce. O da iyi Beşiktaş'tır hocam. Oğlunun adını Metin Can koydu o zaman. <laughs> Her neyse.
Evet.
Ereğli'ye gittik. Tamam mı hocam? Orada köyde arkadaşlarımız var. Ben Ereğli köyünde büyüdüm, şey yaptım.
O beni aramış. Ben de genç bir takımda çalışıyorum. Demiş ki hocam demiş çok Metin abi çok yetenekli bir işte şu amcasının oğlu mu ne yani. Ben demişim ki tamam getir götür şey yapalım değerlendirelim.
Hangi mevki oynuyor diye sormuşsunuz.
Son, son sormuşum işte şey, sağ açık dedi. Sağ açık.
Sağ açık demiş.
Ha, sağ açık. Sağ kenar oynuyormuş falan. Tamam getir gö- gö- görelim demişim. Denetiriz, çıkarırız. Ama çok iyi futbolcu. <laughs> Tamam denetiriz çünkü çok iyi deyince. Ya Quaresma, Quaresma o zaman oynuyor sadece. Sen diyorsun ki dedim ben Quaresma ilk kez onu oynat diyorsun. Başka bir şey kalmadı yani. Ama çok yetenekli dedi. Ne yapayım deneyelim diyorum ya.
Quaresma'dan da mı yetenekli?
Quaresma'dan mı niyetin? Ne yapayım? Beşiktaş sağ kanadına mı koyalım falan gibilerinden bir şey geçiyor. Şunu anlatmaya çalışacağım. Anlatmayın şimdi mesela. Bilgiyle gelen şöyle yapıyor. Ben var ya diyor şunu şöyle yaparım diyor. Anlatma paşa. Çık göster. Bak futbol böyle bir meslek. Ben şimdi ben buradan çalım atarım, buradan gol atarım, kafaya bir çıkarım, havada kalırım. Tanju kadar olmasa da <laughs>
Bir, iki, üç.
Tanju'nun dediği kadar olmasa da kalanlar var yani. Ondan sonra e, hiç anlatma. Çünkü anlatılacak bir meslek değil. Antrenörlük, öğretmenlik biraz öyle. Göster.
Tabii.
Çıkacaksın, oynayacaksın. O yüzden bu işin dediğiniz gibi alaylı olmak artık biraz da bütün her yer oraya gidiyormuş gibi hocam. Sahada içi oraya döndü sanki.
Evet. Hocam alaydan öğrenilecekler ve öğrenilmiş olanlar e, azımsanıyor. Ben ona bazen üzülüyorum, kırılıyorum da.
Evet. Tabii.
E, tabii ki mektep iyidir, okumalı, öğrenmeli. Bu, bu hiçbir zaman itirazımız yok. Ama alayın öğretecekleri başkadır yani. Bu tiyatro sanatçıları için, sinema oyuncuları için de popüler oyuncu başka yani.
Tabii ya. Ama ne olur bunu popüler oyunculukla karıştırmasınlar. Mesleği yapmakla ilgili bir şey.
Bakın amatör takımda top oynarsınız, üç yüz, üç yüz elli tane maçınız vardır, seksen tane gol atarsınız, dünya kadar maç kaybedersiniz, küme düşersiniz, anlarsınız.
Tabii. Tabii.
Lige çıkarsınız, anlarsınız. Bir şey öğretir size bunlar, hikayeler. Takım arkadaşlarınız olur, transfer olur, başka kulübe gidersiniz. Yeni yirmi kişinin arasına girersiniz. Hayatı yani illa Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta oynamak şart değil. Oralarda da bir şey öğrenme şansı vardır her zaman.
Deli misin hocam? O soyunma odasında bin kere girip çıkarsınız.
Yani
O soyunma odası özel bir yerdir.
e, tabii ki yani. Tabii
Çok farklı bir yerdir.
kaybedip ağlayan insanların arasında, kazanıp hoplayan insanların arasında bulunmak öğretecek şeyleri.
Aynen.
Ve birçok şey yani.
Kaybetmeyi, kazanmayı öğrenirsiniz.
O duyguları vesaireleri.
Doğru, doğru hocam.
Evet, alayı hep pas geçmeyelim.
Es geçmeyelim diyoruz. Herkesin önünde, alayın demin de ya, <laughs> bütün takımın önünde lider Galatasaray'a geçiyoruz şu an için söylüyorum hocam.
Geçelim.